Kanalıma hoş geldiniz. Döküm tavayı aldım. Yıkadım. Şöyle yağ koydum. Sonradan aklıma geldi. Yağlamamız gerektiğini söylediler. Çekeyim dedi. Belki bakmak isteyenler yine olabilir. Şöyle yağ koydum. Biraz damlacıklı gözüküyor. Hem selpakla yedirmiş olacağım şöyle. Ve siz süngerle de yapabilirsiniz. Şöyle her tarafına sürüyorum. Bu diş katmanlarına da şöyle. Sünger de kullanabilirsiniz. Ben hem fazla bırakmasın diye selpak kullandım. Şöyle tersini de çeviriyoruz. Diş taraflarını da aynı şekilde. Bu yağları çekecek tabii ki. Şöyle ben bunu sap kısmını da uygulayacağım. Hem rengi daha güzel olur, hem ahşap gözüküyor şöyle sapı. Hem rengi daha güzel olur, hem daha sağlam durur. O yüzden ben sap kısmını da vernikler gibi yağlıyorum. Bu zeytinyağını kullandım. Çiçek yağı kullanılabilir. Bir şey olmaz. Zeytinyağı daha güzel bir hem renk verir hem bu burayı çeker zaten. Ahşap olan kısmı. Diğer kısmı da her tarafından buladığımızdan emin olmamız lazım. Biraz değdirince ses çıkarıyor. Gürültü olduysa şöyle iyice yediriyoruz. Yani çok fazla da olmuyoruz ama her yerine bulaştığından emin olmamız gerekiyor ki bunlar döküm. Bu kaplamalı, kaplamasız olanlar da aynı şekilde yapılmalı ki paslanmayı önlemiş olsun. Daha yapışmama durumu oluyor, yapışmamış oluyor. Şöyle, şimdi bunu fırına da verebiliriz. Ben bu çekinceye kadar ocakta ısıtacağım bunu. Fırında şimdi elektrik yakmayayım. Bazı ben baktım bu konuda video çekenlerde farklılıklar var. Bazıları 15 dakika falan tutarken bazıları bir saat tutuyorlar. Ben de ocakta tutacağım bunu.
Bakacağım, durumuna göre değerlendireceğim. Zaman olarak bir şey vermiyorum. Şöyle her tarafını yağladım. Şöyle akacak, tabaka oluşturmayacak gibi olması lazım. Tabaka oluşursa bir şey olmaz ama tabakanın yok olacağı zamana kadar ısıtmam gerekiyor. Şöyle. Şimdi ocağı yakıp ısıtacağım. Ocağın altını yakıyorum. Normal yüksek bir derecede. Şu tarafta da soğuklar başladı. Şöyle çocuklar rahatsız oldu. Nane limonu kaynatıyorum. Her derde deva nane limon. Bu aşamaları da göstereceğim. Şu an daha ısınmadı. Evet, şöyle damlacıklar duruyor bazı yerlerde. Ne kadar silsem de biraz bekleteceğiz. Duman altı gibi olacak. Hafiften duman çıkmaya başladı. İyice dumanlanması lazım. Yüksek ısı vereceğim. Ve bu tavada şimdi gözleme tavası, lahmacun tavası, hatta pizzada birçok şey yapılabiliyor. Çok amaçlı. Biraz gözleme tavasından birazcık daha yüksek. Ben bunu tercih ettim. Yine daha alçak olanlar vardı. Yufka ekmeği yapmak için belki de. Bu bana çok amaçlı geldi. O yüzden bunu aldım. Artık neler pişiririm ileride pişirirken de göstereceğim. Ben mısır ekmeği de burada yapmayı düşünüyorum. Hem denemiş olacağım. Bakalım nasıl olacak yapışmazsa. Mısır ekmeğini ocakta da yapıyoruz. Fırın mesela elektrik çok yakıyor diye. Ocakta da pişirebiliriz. Doğalgaz daha ucuza geliyor tabii ki. Şöyle dumanı gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Görünüyor mu? Şöyle bayağı duman çıkıyor. 5-10 dakika kadar ısıtmamız gerekiyor. Bayağı yanması lazım yani. Tamamen yakmıyoruz. Ama ısınarak yağlar iyice Fırına verildiği zaman da yine aynı işlem yapmış oluyor. Fırında belki de daha iyi olabilir. Onu bilmiyorum. Ben bu şekilde yaptım. Daha kolay oluyor. Biraz hem de dediğim gibi eğer o an fırın çalıştıracak durumda değilseniz ocakla da olur, davlumbazda da olur, hepsinden olur. Maksat ısı vermek buraya. Şöyle damlacıkları kaldı mı bakalım. Evet, yine birazcık damlacıkları var. Bir de şu sap kısmı çıkıyor. Fırına atabiliyoruz. Sapı yanmaması için sapını çıkarabiliriz. Evet, 15 dakika şöyle yüksek ateşte, en yüksek ayarda açık 15 dakika. 15 dakika en yüksek ateşte bunu böyle pişirdim. Şimdi söndüreceğim. Soğuk yere, mermere falan koymamanız gerekiyor. Su da vurmamanız gerekiyor. Bunu şöyle kenara alıp kendi kendine soğumasını beklemek lazım. Şöyle koyuyorum. Ya da durduğu yerde ocağı söndürmek lazım. Şöyle. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.